Bugün bir videonun editini yaparken müzik seçimi yapıyordum. O müzik beni başka yerlere götürdü. Başka duygulara sürükledi. İçimden bir ses, Emre, en çok neyi özledin? Çıralı Yanartaş'ta iki tane teyzeyle karşılaştım. Beni yabancı zannettiler. Elimde fotoğraf makinesi ve etrafın fotoğraflarını çekiyorum. Teyzeler kendi arasında konuşuyordu ve daha sonra bana döndü. Teyze tam yanından geçerken Türk müsün dedi. Evet Türk'üm dedim. Diğer teyze şöyle sordu. Bunu iş için mi yapıyorsun? Ben de o sırada şunu fark ettim. Hayır, iş için yapmıyorum. Tamamen hobi amaçlı. Evet, fotoğrafçılık ve yönetmenlik, yönetmen olmam benim mesleğim. Gezerken, bir yerlere giderken veya bir yol halindeyken bunu iş için yapmıyordum. Bu mesleği edindikten sonra on yedi on sekiz yaşından itibaren aslında yansıttıklarım, yani kameramdan ortaya çıkanlar, paylaştığım veya paylaşmadığım her şey aslında beni yansıtıyordu. Duygularımı, halimi, o anımı, zamanımı, yaşadıklarımı, biriktirdiğim bilgileri, öğrendiklerimi ve öğreneceklerimi, her şeyi aslında orada tutuyordum. Sanatın özü duygulardan oluşuyor. Sanatın özü dertlerden oluşuyor. Sanatın özü her şey ve hiçbir şeyden oluşuyor. O yüzden ben kendimi göremezsem eğer sanatımı ortaya seremem. Ben kendimi duyamazsam sanatımı duyamam. Sanatta beni duyamaz. Sağır, kör ve duygusuz bir yapı haline alır. En çok neyi özlüyorum? Bugün o müziği dinlediğimde girdiğim hal durumu, duygu durumu onu yansıtıyordu. En çok neyi özlüyorum? Çocukluğumu, saflığı, içtenliği, birlikte olmayı. Yalnız ama birlikte. Yalnız ama bütüne. Bire ve bütüne. O eski çocukluğumuzdaki halının etrafındaki o şeritlerde araba sürmek, annemin veya babamın seslenerek hadi akşam yemeği hazır demesi. Çünkü içtenlik vardı. Çünkü samimiyet vardı. Çünkü orada çıkar ilişkileri yoktu. Biz gerçekten birbirimizi seviyor muyuz? Biz gerçekten kendimizi sevebiliyor muyuz? Sürekli hayatımızda bir devinim oluyor. Sürekli birileri giriyor, birileri çıkıyor ve bu giriş çıkışlarda, bu varoluş ve yok oluşlarda gerçek sevgi, yani dünyanın özünde bulunan, varoluşunda bulunan gerçek sevgi nerede? Bazen durup şöyle sormak lazım. En çok neyi özlüyorum? Peki sen en çok neyi özlüyorsun?